Sizi yıllarca küresel emperyalist sermayenin uşaklığına mahkum etmek isteyen güçlere karşı.
Muhsin Başkan cezaevinden çıktığında şey demişti, bizim tarlayı çoktan sürmüşler. Muhsin Başkan hiçbir zaman sermayeyle anlaşmadı. Onun Muhsin Başkan olarak adlandırılması da birazdan biraz da buna vesiledir yani. Ya biz sizden değiliz. Ben kimsenin kılıcını sallamıyorum ki. Ben Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin çizdiği perspektiften bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Siz kavga ediyorsunuz aranızda. Bu kavga vesilesiyle de ben de bir iştiyakınız kuruluyor. Beni bir yanına çekmeniz lazım. Nasıl çekiyorsunuz? Bana diyorsunuz ki bak bu düşman, sana da düşman. Ama bu senin esas düşmanın. Bizim bunu fark etmemiz tarlayı sürdükten sonra oldu. Bir Müslümanın cephanesinin olmaması çok koymaz ona. Yarın olur der. Sayısının azlığı da çok koymaz. Ama o inanış motivasyonunun yok olması tükenişin asıl sembolüdür yani. Öyle tükenirsin. Ben Müslüman bir adam olarak Muhammed Mustafa'nın vaat ettiği dünya hayatına ve ahiret hayatına kavuşmak için ona düşmanlık kasteden, onu hasım belirlenen adamlara hasım olmanın derdini söylüyorum. Bu adamlar temel politikam bu benim. Yoksa işçi sınıfa katkım var. Allah. Rus'un Rus olması için Türk'ün yok olması lazım. Çünkü Rus'un varlık amacının güncel boyutların dışında sıcak denizler ve Müslümanın oluşturduğu o yapı dizini, yani Müslümanın temel olarak hakimiyet kurduğu alanların tümüne hakimiyet kurmak üzerine bir yapısı var. Rus bunu başaramadığı sürece Rus olmayı başaramaz. Dostoyevski diyor ki ben diyor iki artı ikinin dört olduğu netlikte Rusya'ya ve Allah'a inanıyorum. Önce Allah'a inanmıyor. Önce Rusya'ya inanıyor. Rusların bu tarzda bir milliyetçilikleri var. Daha sonrasında Ruslar Sovyet e, inkılabını gerçekleştirdiğinde bu inkılap özünde bir Rus milliyetçiliğine evrildi. Ki evrilmeseydi Çin'le yaşadıkları o sorunlar, o e, örneğin Ukrayna yaptıkları şeyler, o Balkan devletlerinin yaptığı şeyler hep bir Slavlaştırma politikasıydı. Bizim anlatacağımız şey Rus'un küçük çekmeceye kadar gelişinin nedeni, onların neden bize düşman olduklarını ve onların o özümsedikleri Ortodoksluğun ne anlama geldiği, bu Çarlık Rusyası ile alakalı bir husus. Daha sonra Sovyet Rusya döneminde de Sovyet Rusya'nın aslında ne ifade ettiği, bizim Türkiye, yani Cumhuriyet Türkiye'sinin kuruluşunda bunların bize ne muratla yardım ettikleri, ettikleri o muratların elde edilmeyişinin de bizle alakalı olmadığını, Türkiye Müslümanlarının ne Sovyet Rusya'yla ne Cumhuriyet Türkiye'siyle e, bir türlü yıldızın barışmayacağını, ancak ancak her ikisinin de kendilerini ihtiva ettiği hususların tamamen değişerek, Müslümanlaşarak ancak bizde bir ortak nokta bulabilecekleridir. Bunu anlatırken e, Sovyet Rusya özelinde bunların ortaya koydukları düzenlerin Türkiye Cumhuriyeti'ne faydaları olmuştur. E, zararları da olmuştur. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde örneğin Cumhuriyet kuruluş aşamalarında normal şartlarda ilk Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslar Van'a, Erzurum'a, e, efendime söyleyeyim işte o bölgenin hepsinde devasa zulümleri Ermenilerle beraber işlemişlerdir. Hatta yanlış okumadıysam Pushkin'in bu konu kitabı var. Erzurum Yolculuğu diye. Erzurum'u işgal ediyorlar. Adam şunu anlatıyor. Bir Rus'un neden Erzurum'a geldiğini, Erzurum halkına isyan ettiğini, Erzurum halkına işkence ettiğini, bunu Ermeniler neden yaptığını anlatıyor. Çünkü bunların varlık amacının Ruslaştırmanın, yani Rus'un tamamen hakimiyet kurması yönünde. Ve daha sonrasında bu özelliklerinden kendilerince Alman destekli bir devrim yaparak, inkılap yaparak, ki biz bunu daha sonraki videoda anlatacağız. Bizce Rusya'da olan devrimin işçi sınıfına lehine, işçi sınıfının bir iktidarı olduğu on beş gündür. on beş gün sonra Bolşevikler gelir, Menşeviklere, oradaki Kornilov hükümetine veya ve velhasıl diğer ayrıntıları diğer videoda anlatacağız ama onlara bir darbe yaparak bütün iktidarı bir e, seçkinler, bir seçkinler diktatörlüğüne döndürdüler. Rusya'nın da daha sonrasında o süreçlerini, bu süreçlerden sonra bunun Türkiye'ye nasıl yansıdığını anlatacağız.
Bu biraz da yani mesela Rusya'nın o izlediği politika biraz e, idealist bir sömürge anlayışı değil mi yani?
Ya burada tabii şöyle mesela bunların bir işçilerin bir diktatörlüğü de olabilir. Bir sınıf diktatörlüğüdür. Bu da bir ihtimal. Bunun dışında bu bir sömürge kısmında Ukrayna yaptıkları ve üç dört milyon insanın öldüğü bir buğday olayı var. Bunların hepsini anlatacağız. Buradaki temel tepki şu. Ee, Çarlık Rusya'sındaki Romanov hanedanı var. Zaten video serimiz öyle başlayacak. Önce bir Romanovları anlatacağız. Romanovların o ortaya koydukları saçma sapan zulümler, işkenceler, insan öldürmeler, efendime söyleyeyim açlıkla, kıtlıkla insanları terbiye etmeler, giriştikleri saçma sapan bir Japon savaşı var. Japonya ile giriştikleri. Bu savaşları anlatacağız ve bunların sonunda da biz şuna varacağız. Sovyetler haklıydı.
Romanovların yıkılması gerekiyordu. Ama iki tane yanlışın, iki tane bizden olmayanın, iki tane eksinin hangisinin daha yanlış, daha eksi ve daha bizden olmadığını ispat edeceğiz. Yine söylüyoruz. Türkiye'de bu işin muhibbanları hep vardı. Ya bu da ayrı bir video konusu olacak. Bu işin muhibbanları kimdi? Cumhuriyet kurulduğunda bu Türkiye'de heyetler gitti Rusya'ya. Sovyet Rusya yeni şey yapmış, Beyaz Ordu yenilmiş, Kızıl Ordu devleti ele geçirmiş. Heyetler, Enver Paşa da oradaydı. Efendim söyleyeyim, Mustafa Kemaller heyetler gönderdiler. Bu heyetler oradakilere Türkiye'de bir Sovyet devrimi yapacaklarını, iktidarı bunlara ait olacağını, bu sebeple Sovyet Rusya'dan yardım talep ettiler. O yardım kapsamında silahlar vesaire geldi. Bu yardıma vesile olan gruplardan Mustafa Suphi milli mücadele bittiği gün Trabzon'da boğdurup öldürüldü. O ve ekibi. Örneğin bir başka şeyde Mustafa Kemal'in yine aynı şekilde Lenin'in grubuna söylediği şu sözler var. İşte onlara Türkiye işçi haklarına önem vereceklerini falan söylüyorlar. Ama işte Fransa'da işçiler ayaklanıyor, öz, özür diliyorum. Hatay'da işçiler ayaklanıyor. İşte Adana'da, Mersin'de, o e, Akdeniz bölgesinde Cumhuriyet bunları bastırıyor. Sert şekilde bastırıyor yani. Bunların da yani Sovyet Cumhuriyet'in kurulduğu dönemde Sovyetlere atılan o bir kazık var. Ne kadar Türk solu bugün kendisini yarı cumhuriyetçi, yarı Kemalist, yarı ateist, yarı şey kabul etse de Cumhuriyet bunları tokatlamıştır yani. Sovyet Rusya daha sonrasında bunun öcünü almak için Türkiye'den belli toprak taleplerinde bulunuyor. otuzlarda, kırklarda, ellilerde Türkiye'nin, ya bu Türkiye Müslümanları için veya Türkiye sağ cenahı için kabul edilemez olsa dahi Türkiye'de bir sağ politika güdülmesinin o Şemsettin Günaltaylar var. kırk sekizlerde, kırk beşlerde gelip e, ilahiyat profesörü bunlar, başbakan falan oldu. Bunların vesilesi şeydir. Sovyetlerin Türkiye'nin saldırgan politikasıdır. Türkiye yeşil bir e, demokratik yapıya bürümeye başladıysa bu Sovyetler sayesindedir. Çünkü Sovyetler Allahsızlıkla, efendime söyleyeyim saldırganlıkla yaklaştığı sürece bizimkiler hemen işte bunun antitezi nedir? Yani Sovyet'in, Rus'un karşısında kim durabilir denildiği gün şunu söyleyebilirler Müslümanlar. Biz bunların karşısında Müslümanları koyabiliriz. Müslümanlar da bunu gerçekten hakkını veriyorlar. Ha şunu da söyleyelim. Bu videolarımızın her tarafında olacak. Bize bunu yaptırırlarken o dönemin ülkücü hareketini mesela alıp Koç Holding'in kapısına bekçi olarak koyabildiler. Bize bunu yutturdular. Muhsin Başkan cezaevinden çıktığında şey demişti, bizim tarlayı çoktan sürmüşler. Muhsin Başkan hiçbir zaman sermayeyle anlaşmadı. Onun Muhsin Başkan olarak adlandırılması da birazdan biraz da buna vesiledir yani. Çünkü Sovyet tehdidine karşı sermaye, bak Sovyetler geliyor haberiniz olsun dediği zaman devlet, devlet erki dedi ki bizim İslamlaşmamız lazım. Ama bu tez devlet olarak kabul edilmedi. Devletin kendi içinden çıkan bir tepkiydi. Muhafazakarlaşalım o zaman dediler. Halkın her yerini ama her yerini yeşile boyamaya çalıştılar.
Almanya destekli cemaatler kuruldu. Efendim söyleyeyim İsrail destekli cemaatler kuruldu. Bunlar dönemsel operasyonlar yediler falan. Biz Anadolu Müslüman olarak dediler ki beyler saldırıyorlar bunlar. Bak size saldırıyorlar. Oğlum bunlar bizden değil ki. Sizin kendi aranızdaki kavgalardan hepsinden bizim mesuliyetimiz doğdu. Bu sarmal yapı öyle bir gelişti ki Müslüman ve Türk'ün kendi içinde yaşadığı o sıkıntılı buhranlı sürecin temel kaynağı devletin varoluş savaşı, sermayenin varoluş savaşı, bu varoluş savaşını bizi de taraf belirlemeleri. Ya biz sizden değiliz. Ben kimsenin kılıcını sallamıyorum ki. Ben Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin çizdiği perspektiften bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Siz kavga ediyorsunuz aranızda. Bu kavga vesilesiyle de benle bir iştiyakınız kuruluyor. Beni bir yanına çekmeniz lazım. Nasıl çekiyorsunuz? Bana diyorsunuz ki bak bu düşman, sana da düşman. Ama bu senin esas düşmanın. Bizim bunu fark etmemiz tarlayı sürdükten sonra oldu. Bu tarla sürüldü. Nice yiğitler toprağa serildi. Karşı taraftan da belki kafasından bir sürü adam vardı yani. Bir sürü adam vardı belki hakkaniyetli olan, belki doğruyu söyleyen. Onlar da biçildi. Burada Sovyet Rusya'nın içinde bulunduğu durum şuydu. Sovyet Rusya Türkiye'de askeri darbe denedi. Yani on iki Mart'ta bir askeri darbe denediler bunlar. Türkiye'de aydın kesim vardı, askerler vardı. Bu arada Sovyet Rusya'yı ele alırken şöyle tatlı bir yanı var. Askeriyeden doğrudan destek almadan başarılan bir devrim Sovyet Rusya. O bin dokuz yüz on beşte on yedide Kazaklar destek vermediği için başarıldı bu işler. Bunları zaten bir periyodik olarak anlatacağız. Nedir, ne değildir, bunlar neye vesile oldu? Türkiye'de asker destekli bu dönemde olmadı. Bu şu an Türkiye'de hep aynı şey söyleniyor ya. Türkiye'de artık darbeler çağı sona ermiştir. Bu yüzden. Çünkü Türkiye'de artık asker hissizleşmiştir. Böyle bir perspektif var. Rusya'da böyle olmadı. Asker kötü durumdaydı. Ekonomik şartlar kötüydü. Süreçten devrim yapmak isteyen sınıflar çok rahat faydalandılar. Türkiye'de böyledir. Rusya'da bir grup açıldı. Bunu da özel anlatacağız bunu. Narodnaya Volya. Lenin'in abisinin çara suikast düzenlediği bir grup. Bu grubu e, paramparça ettiler. Bu grup devrim yaptıktan sonra, e, pardon suikast yaptıktan sonra bunlar paramparça edildi yani. Bunlar paramparça edildikten sonra dört beş sene boyunca hiç ses çıkmadı. Üniversitelere sansür uyguladılar, kitaplara sansür uyguladılar, öğrencileri sokmadılar. Yani ülkenin her yerinde bir seçkinler sınıfı oluştu. O seçkinler sınıfının çocuklar okuyabildiler. Onlar gelişebildiler. Daha sonrasında, bu süreçlerin sonrasında e, devlet elini çektiği gün yine palazlandı. Türkiye'de de buna benzer bir şey oldu. bin dokuz yüz doksanlarda. doksanlarda Türkiye Cumhuriyeti'nde e, İslami grupların bir hassasiyeti vardı, bir inanışı vardı. iki bin yılının Müslümanlar yönünden bir devrim, bir e, şuur yılı olacağını düşünüyorlardı. doksanlarda Müslümanlar adına, tekrar söylüyorum, tavsiye etmesek de, itikatlarına dair çok derin sorularımız olsa da, Menzil grubu vardı, Hizbullahçılar vardı, İslami Cihat vardı. Minimum birkaç tane terör örgütü vardı, örgüt vardı diyelim.
Menzil Grubu Hizbullahçılar Menzil.
Tabii e, Hizbullah'ın içinde iki tane grup var. Bir ilim grubu, bir menzil grubu. Güncel menzilde bir arkası yok. O menzil grubuyla o kitap evinden çıkan, menzil kitap evinden çıktı. İlim kitap evi de. Nasip olursa bir gün onu da anlatırız. Yani orada bir gruplar çıktı. Sonra bunlar Türkiye'de eylemler yaptılar. Çetin Emeç suikastı var. Uğur, bunları bu ekipler yaptı. Sonra bu böyle ilerlerken ülkede uyanışlar var. Gençler üniversitelere girmeye çalışıyor falan. yirmi sekiz Şubat oldu. Türkiye bir anda şuna evrildi. Biz ne oluyoruz? Daha sonra da bu baskı etrafında bir sindirildi insanlar. Bu sindirme politikasından sonra bir İslami grup ortaya çıktı. AK Parti menşeili. Bu grup dedi ki biz ihvanlar politikalarını gidiyoruz, liberal politika gidiyoruz ve biz anlaşabiliriz. Sovyetlerde bu olmadı. Sovyetlerde uzlaşan hiçbir grup çıkmadı. O Sovyetlerde uzlaşan gruplar çıkmaması daha sonra Sovyetlerde bir devrim getirdi. Çok kan aktı, çok insan öldü ama sonunda o inanan tayfanın inandığı gibi hükmedilecek en azından bir seksen yıllık bir politika izlendi. Türkiye'de bu olabilirdi. Ama Türkiye'de devlet ee, gerçekten çok güçlüdür. Yıkıldığı zaman bile. Neden? Yine Sovyet Rusya'ya geleceğimiz için hikayeyi oradan geçtik. Cumhuriyet'in kurulmasından önce Kurtuluş Savaşı dönemlerinde e, cemiyetler oluşturuldu. Müdafaa hukuk cemiyetleri falan, bir de İstanbul'da Karakol Cemiyeti vardı. Karakol Cemiyeti İstanbul'daki silahları Anadolu'ya taşıyordu. O Anadolu'ya taşırken işte dünyanın her yerinde Müslümanların gönderdiği paralar, silahlar falan alındı, bankalar kuruldu vesaire. O sonraki aşamalar. Ama Sovyet Rusya'dan da deli gibi silah yardımı geldi. Cumhuriyet bunları da kullandı. Ve bunların da bir faydası var. Yani şu an bunu söylemekte bir abes görmüyorum. Cumhuriyet Türkiye'sinin kuruluşunda Sovyetlerin doğrudan doğrudan bir katkısı var. Ama sonrasında Türkiye'de devlet erki, devlet politikacılar gerçekten kurt oldukları için ona vesile olan bütün grupları tasfiye ettiler. Cumhuriyet Türkiye'sinin yirmi otuz yıllık bir tasfiye politikasıdır. Buralara gelmeden, tabi bunlar çok ayrı şeylerin konusu. Sovyetler bütün bu girdaplarımızın her tarafında var. Bugün bizim Suriye politikamızda da varlar. Türkiye ile çok acayip şekilde mündemiş hale gelmiş bir yapıları var. Tarihsel olarak. Belki de son üç yüz yıldır bize bu kadar düşman olan başka bir cemiyet olmamıştır. Bu kadar zarar veren. Bizim Osmanlı'nın yıkılışı, yok oluşu, belki tükenişinin en büyük örneği Rusların desteklediği Balkan Harpleri ve Kırım Savaşı'dır. Bizim Kırım Savaşı'nda kaybettiğimiz insan sayısı tahmin edilemez boyutta. Kaybettiğimiz cephane, insan, güç, efendime söyleyeyim. Bunun dışında bir de motivasyon.
Tükeniyorsun. Bir Müslümanın cephanesinin olmaması çok koymaz ona. Yarın olur der. Sayısının azlığı da çok koymaz. Ama o inanış motivasyonunun yok olması tükenişin asıl sembolüdür yani. Öyle tükenirsin. İşte bunu bize Ruslar bahşetti mi diyeyim, bunu Ruslar mı bize verdi diyeyim, bunu Ruslar mı bize ceza olarak verdi diyeyim. Yani ifade etmek gerekir ki biz bu Sovyet Rusya'yı anlatırken ne Amerikan vari bir e, çizgide, ne bir basit bir ırkı tartışmada, ne de işte sermayenin borzanlığı yaparak bir şey ifade edeceğiz. Biz Müslümanların yoksulluğunun, Türk milletinin aczinin farkındayız zaten. Bu acziyetin farkında olarak bu adamların ifade ettiği şeylerin, konuştukları hikayelerin, anlattıkları gerçekliğe yakı, yaraşmayan ve Türk, Müslüman Türk milletinin özüne düşman yapıyı ortaya koyacağız. Gün sonunda Rusya'daki sınıfta, işçi sınıfında memnuniyet mi oluştu? Veya oluştu ne kadar oluştu? Hedeflenen neydi? Neye vardı? Ya da sadece Rus milletinde mi oluştu? Ukrayna'nın köylerinde insanlar açlıktan birbirini mi öldürdüler? Çocuklarını mı çaldılar? Yemek için. Bunları hesap ederek bir fikir tartışmada bulunacağız. Yoksa ben açık söylüyorum, şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde veya dünyanın her yerinde sendikal faaliyetlerin ortada bulunmasının makineleş, makineleşme çağından sonra, sanayi devrimi çağından sonra sermaye sahiplerinin, patronların işçiye karşı zulümlerinin en büyük hesabını soran Sovyet Rusya'ydı. Cumartesi, pazar tatili onlar sayesindeydi. sekiz saat çalışmalar onların getirdiği şeyler sayesindeydi. Sen şey var ya, çok ünlü bir slogan, sen çocuğun daha fazla gör diye savaşacağız vesaire. Bunların getirdiği bu şeyleri, yani onları sermaye terbiye eden bir şey Sovyet Rusya. Ama dediğimiz gibi ruh, mana ve ne ifade ediyor? Bunu hesap kitap defterini açarak, yayarak anlatacağız. Yoksa Türkiye'de bugün Müslüman ve sosyalist olduğunu iddia eden kişiler var. Ya bu da tek bir şey söylemek lazım. Bir insanın, Türkiye sosyalistleri olsun, dünya sosyalistleri olsun, temel hikayesi bu adamların tümünün Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e düşman olmalarıdır. Onun davasına düşmanlar. Onun hikayesine düşmanlar. Bunu bir basit dini telkin olarak söylemiyorum. Tekrar söylüyorum. Cumhuriyet Türkiye'sinin vaat ettiği şeyi kabul etmiyorum. Bunu kabul etmiyorum. Yani onların e, Sovyetlere veya sosyalistlere düşmanlığı beni hiç ilgilendirmiyor. Beni sadece ırkını veya Orta Asya'nın bir yerinde devlet kurma ideali kuran adamların birliği de alakadar etmiyor. Onlar benim umurumda değil. Ben Müslüman bir adam olarak Muhammed Mustafa'nın vaat ettiği dünya hayatına ve ahiret hayatına kavuşmak için ona düşmanlık kasteden, onu hasım belirlenen adamlara hasım olmanın derdini söylüyorum. Bu adamlar temel politikam bu benim. Yoksa işçi sınıfa katkım var. Allah da razı olsun. Bizi ilgilendirmez.
Keşke daha fazla hakları olsa. Keşke insanlar günde altı saat çalışsa. Keşke daha büyük sosyal hakları olsa. Bunda hiçbir sorunumuz yok bizim. Ama bizim temel kriterimiz elimizdeki reçeteyle onların verdiği ilacın uyuşmaması. Gündelik heyecanların veya sınıfsal sıkıntıların temelde toplumsal bütün soruna çözüm öne sürmeyeceğini iddia ediyoruz. Bunu yaparken de herkesin hakkını herkese vermenin de Müslüman şiarı olduğunu biliyoruz. Bu hakla gideceğiz. Bütün videolarda. Yoksa Romanovların kurşuna dizilmesi iyi olmuş. Hepsini öldürmeleri gerekiyordu. Daha sonrasında Putin Rusya'sında bunlara belki e, kanlı kiliseli hak vermiş olabilirler. Bizi ilgilendirmiyor. Ama kafirlerin kendi arası çatışmalarının hepsi bizi mutlu eder. Temel meselemiz şu. Biz bir Müslüman kriteriyle, bir Müslüman ahlakıyla neyi nasıl değerlendireceğiz? Bunu söylemeye çalışıyoruz ve biz videoların tümünde de bunu anlatacağız. Allah nasip ederse bir sonraki videoda da Romanov, Romanov hanedanının, yani Çarlık Rusyası'nın zihninin, o kurucu hanedanın kim olduğunu, ne olduğunu, sapkın bir e, Rasputin peşinde nasıl koca bir milletin kaderiyle oynadıklarını bunu anlatacağız. Ondan sonraki videolarda Allah nasip ederse de kimin yüzünde ne maske varsa onu da alıp masanın üstüne koyacağız. Teşekkür ederim.
Bir hayalim var. Bütün vatandaşlarımızın ay yıldızlı bayrağın altında şerefle yaşadığı bir Türkiye hayal ediyorum.